Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'dan gösterdiğimiz aşkı tüm güzelliğiyle devam etmektedir arkadaşlar. Gökhan Alkan ve sevgilisi Yağmur Tanrısevsin paylaşımlarıyla izleyicileri, hayranlarını mutlu ediyorlar. Güzel çiftimiz birbirini çok seviyor. İki güzel aşklardan nişan haberini almıştık zaten. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin güzel çiftimiz birlikte geçirdikleri güzel anılarını ve pozlarını bizlere paylaşarak hayranlarını sevindiriyorlar. Aşklarını doya doya yaşayan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin en güzel resimlerini sizler için hazırlıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. İlgili Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ile ilgili en son bilgi ve haberleri kanalımda anında ve ilk bulabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın. Güle güle.